Herkese merhaba millet, ben Burak. Bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare serisine başlayacağız. Ee, biliyorsunuz e, bir savaş oyununa başlayacaktım tekrardan. Yani, yani İlker'den, yani Crysis bitti, yani İlker bitirdi. Şimdi ee, aslında şu anda Crysis bölümleri çekiliyor. Ee, İlker bitirince ee, bunu koyacağız. Call of Duty Modern Warfare serisine başlayacağım. İlker de o sırada e, farklı oyunlar oynayacaktır. Yani onu daha konuşmadık. Şimdi ben bunları çekiyorum. Ee, ilk bölümümüz Blackout. Aslında ilk bölümümüz bu değil, Prologue görevleri var ama ben onları yapmayacağım. Prologue görevlerini size oyundayken anlatırım. Bunlar oyunun ilk gelişimlerini anlatıyor. Aslında oynamam gerekiyor ama e, zaman kaybı olarak görüyorum ben bunları. Çok e, gerekmiyor bence. Birisi eğitim, birisi işte bu dosyayı buluyor, birisi de kötü liderlerin olduğu bölgeyi gösteriyor. Ee, şimdi Blackout'tan başlayalım. Ben size oyunu anlatırım. Regular olarak başlayacağız. Şimdi e, biz e, bu pro, aynen şu görev işte gö, şimdi ateş eden adam e, Orta e, Doğu'daki e, Al-Assad diye bir adam ve bu adam e, Ruslarla İmran Zakiev diye bir adam var.
Captain Price, Al-Assad just executed President Ferrari on national television. The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything Ferrari. In less than three hours, Nikolai will be executed.
Onunla anlaşma yapıyor ve e, Sovyet Rusya'yı tekrardan, yani e, Sosyalist Rusya'yı te tekrardan kullan kurmaya çalışıyorlar.
Nikolai, sir. Nikolai is our informant on the Alpha Mission. He supplied the intel on the cargo ship operation.
Ama işte buna Amerikan ve İngiliz hükümetleri karşı çıkıyor ve işte böyle bir e, görevlendirmeye çıkıyoruz. Ama e, bu görevlendirmede Nikolay diye, şey, ondan önce işte bu görevlendirmeyi öğrenmek için işte bir e, gemiye sızmak, sızmamız gerekiyor.
Nikolai's in We're gonna walk him out.
O görevlerden birisi işte gemiye sızacağız.
Take care of our friend. Let's move.
E, İngiliz ekibi e, gemiye sızıyor ve e, gereken dosyayı alıyor. E, daha sonra e, gereken dosyadan sonra işte gemi e, bur oluyor e, ve e, işte batıyor.
The Loyalists are expecting us half Move out.
Sonuçta e,
Loyalists, sorry?
e, buraya geliyoruz. Yani bu görevin adı Blackout. E, burada da bir tane e, kod adı Nikolay olan adam var.
They'll only shoot us on sight.
Ve bu adam e, savaşta yani e, helikopter düşüyor diye biliyorum ve helikopter düştükten sonra e, esir olarak alınıyor Ruslar tarafından. Şimdi
Weapons free.
abi onu ben
That's a kill.
okey. Onu ben vuracaktım aslında, neyse. Şimdi burada adam olabilir. Aynen, tam da
Good work. There should be a few more guard posts up ahead.
okey, temiz.
Kamarov and his men will be waiting for us in the field to the northwest.
Şimdi şuradan devam edelim. Ee, Call of Duty serisinde gerçekten çok se- seviyorum. Hani bence çok güzel ya. Yani Call of Duty oynanması gereken oyunlardan bence. Şimdi şuraya bir şöyle bir tane flash.
Enemy down.
Biri vuruyor. Oha, bak bak ölmüyormuş. Bak sen. Şerefsiz. Şuradan çıkalım bu silah. Evet, bazen böyle değişik bug'lar olabiliyor. İçerisi de temiz zaten, hadi gidelim. Evler çürümüş, bakar mısınız ya? Çizimler falan da muhteşem ya. Silah çizimlerini falan. Seviyorum bu oyunu ya. Sevdiğimden dolayı oynuyorum zaten yani. Sevmesem oynamam değil mi? Nereden?
Gaz, you smell that?
Yukarıdan gitmeyeceğiz. Orada bir ekip çıkacaktı karşımıza diye hatırlıyorum.
Yeah, Kamarov.
Ne, e, uzun zamandan beri de aynen. Uzun zamandan beri de oynamıyorum. Bu adam New Russia, yani Yeni Rusya'ya hoş geldiniz.
Welcome to the New Russia, Captain Price.
Kaptan Price, Yüzbaşı Price.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
Yüzbaşı Price e, İskoçyalı bir İngiliz asker.
B M twenty-one's on the other side of the hill.
İskoçyalı bir asker.
The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
E, İngiliz şeyinde, İskoçya İngiltere'ye bağlı olduğu için ve İngiliz ordusuna şey bağlı.
Not so fast. Remember Beirut?
Çok hızlı gitmeyin.
You're with us.
You are with us.
Guess I owe you one. Bloody right you do.
Ne olur bilmiyorum. Bir şey hatırla dedi. Beirut'u hatırla dedi. Bir şeyler olmuş sanırım.
Парень, приближайся. Приготовься к атаке. Жди моего сигнала.
Camaro. Bu adam ee, bizimle Modern Warfare üçe kadar birlikte olacak. Ve Modern Warfare birin, birde hayatımızı kurtaracak yani son bölümde. Bizi gelip o kurtaracak. Çok da ee, iyi aslında bu adam. Ama sonunda işte Modern Warfare üçte hayatı bitecek yani.
Sniper team in position. Gaz, cover the left flank.
Yapacak bir şey yok.
Roger, covering left flank.
Şimdi ben şuraya bir geçeyim dostum.
All units, commence the attack.
Ok. Ha, şunları vuracağız.
So take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
Okey. Şimdi ee, şuradan gelenleri vuralım.
Enemy helicopters! You didn't say there'd be helicopters, Kamarov. I didn't say there wouldn't be any either. We need to protect my men from those helicopter troops. This way. Make it quick, Kamarov. I want that informant.
Bu taraftan dedi. O zaman gidiyoruz.
You have nothing to worry about.
Şimdi.
We'll take out B M twenty-ones and carve a path straight to your informant, Captain Price.
Bayağı lağımlar, çöplükler çok hoş.
Man down. Какой статус?
Man down.
Сколько времени тебе нужно?
Ee, bu arada e, Modern Warfare üçe geçtiğimizde oyunu Türkçe dublaj olarak oynayacağım. Ee, Türkçe dublajını indirdim.
So we've got company.
Ee, on dakika önce indi.
Helicopter troops closing in fast.
Şöyle beş yapsam. Fırlatsam şöyle çat. Silah şu özelliğini seviyorum.
Adamlar birle yetinmiyor, iki, iki, iki tane bomba atıyor yani, o kadar. Şimdi daha demin arkadaşlar geldim yeni. Xbox'ta birazcık oyun oynadık. Getirdim sonra geri işte. Ee, getirdim diyorum, geldim sonra işte. Ee, dedim Xbox'ı ver bana. Birazcık sıktı dedim işte yani, bilgisayarda falan oyun oynuyoruz. Ops. Dedi para vereceğim dedi. Ya o kadar yani şey, para göz bir arkadaşıma. Ne kadar ister dedi. E beş lira yeter dedi. iki günlük dedi. iki günlük beş lira dedi. Benden beş lira istedi ya iki günlük. Düşünsenize. iki lira veriyorsunuz. Lan.
Captain Price, my men have run into heavy resistance. Help me support them from the cliffs. What about our informant?
Yani sekiz yıllık arkadaşım benden yani o kadar şey.
He's running out of time. Help us! The closer my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
Buradan düşebiliyorduk aşağıya. Şöyle arkadan gelenleri bir indireyim. Hadi ben onu vuramadım. Nerede başka? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Şunu bir hallettim. Şimdi burada nasıl yapsam? Şunu çaktık. Şunu çakamadım. Çok fazla da gitmeyelim.
Good.
Bir.
Now we are making progress.
Aa, lanet olsun. Ruslar halleder. Hadi ben kaçıyorum artık. Ya şu silahın görüntü kalitesi falan çok iyi ayarlanmış ya. Şu anda ee, üst kalitede oynuyorum oyunu. Ve hadi. Heh. Buradan aşağı ee, iplerle ineceğiz.
Final assault has already begun.
Nikolay ee, şu karşıki evde.
A little bit more of your sniper. Enough sniping. Where is the informant?
Gözükmüyor.
Что ты делаешь? Что с ума сошел? Where is he?
O nerede? The house, the house.
House up the northeast end of the village.
Şu köydeki evde dedi.
Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner. So, guys, we've got to reach that house before anything happens to the informant.
Soap grass. Soap biziz bu arada.
Let's go.
Burada gördüğümüzü indireceğiz buradan artık. Böyle Rusların orada. Şimdi. Oo. Oha. Hayır. Oh. Suikast gibi baksanıza. Hadi sonuncusuna yetmedi. Sen buradan geleceksin. İnşallah yani. Gelmedi. Aa. Hadi gelin bakalım.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
Evet, bu ev. Biz de daha demin şuradaydık. Aynen, bizim ipler duruyor orada. Burayı gösteriyor. Şimdi buradan devam edeceğiz. Elektrikleri kesecek ee, ve biz içeri gireceğiz.
Victor! Electrichestvo!
Oo, çok zekisin, orada yatmışsın. Yani mala bak. Lan lan. Nereden çıktı lan bu? Tabancayla.
It's him. Nikolai, are you all right? Can you walk?
Şimdi buradan çıkacağız ve e, aktarma için helikoptere gideceğiz. E, evet.
Big Bird, this is Bravo six. We have the
Ha, bu da bizim helikopter. Şimdi şuradan
Bravo six, this is Big Bird. We're on our way. Out.
şöyle, aynen geriye doğru. Bence bu e, şeyin, yani modern serinin en güzel oyunu da e, üçüncü oyunu, yani en son oyunu. Binemiyorum, lanet olsun. Binemiyorum. Hadi Price gelin artık. Şimdi binebildim. Evet. Görev burada bitiyor. Bundan sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.